Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 3 oynayacağız. Gördüğünüz gibi Uncharted 3 bölüm bölüm videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Uncharted 3'ü ben oynamıştım. Şimdi ben yeni bölüm başlatacağım. Baştan oynayalım. Oyuna girsin, ben kaydı açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Herkes hayal kurar. Ama aynı şekilde değil.
Oyunumuz başladı.
Geceleri zihinlerinin tozlu noktalarında düş görenler, gündüzleri bunun gereksizliğini öğrenmek için uyanırlar.
Orada beni gördüyseniz <laughs>
Gündüz düş görenler tehlikeli adamlardır. Çünkü onlar mümkün kılmak için gözleri açıkken de yaşayabilirler düşlerini.
sesini kıstım biraz.
Tıpkı benim gibi.
Güzel görüyorsunuzdur inşallah. Tam gösteriyor şu an. Arkadan birisi geliyor, evet.
Eller yukarı.
Eller yukarı.
Eğleniyor musunuz? Ha, evet, tam bir komedyensin.
<laughs>
Ne sıcak bir karşılama.
Aynen, çok sıcak.
İkisi de temiz. Beni affedin. İnsan bu kadar dikkatli olamıyor. Sanırım sen kral olsun. Sayın Sullivan ve Sayın Drake.
Drake.
Evet, doğru. Yanınızda mı? İlk önce parayı görelim. Cutter.
Getir parayı. Aynen.
Hepsi burada.
Orada en fazla 1 milyon dolar vardır.
Biz görelim. Tasdik etmem gerekecek. Peki.
Dikkat et çalmasın. <laughs>
Gümüş, 16. yüzyıl. Elizabeth zamanı tasarım, Sir Francis Drake'in ilkesi kazınmış. Pekala. Gerçek gibi görünüyor.
Evet, tabii ki gerçek.
Ayıptır sorması. Elinize nasıl geçti?
Seni hiç alakadar etmez.
Müşterim çok memnun olacak.
Bir saniye.
Bunlar sahte. Sahte mi lan?
Sully bu sahte.
Aha sahteymiş.
Sizi temin ederim Sayın Drake.
Oo, bak hele nasıl.
Oh.
Bu bir 3 dolarlık para kadar sahte. Ne altlar karıştırmaya çalışıyorsun be?
Belki de bunu size sormalıyım.
Saçmalık bu. Anlaşma yalan oldu dostum.
Ve sen de müşterine şöyle dersin. İşi beceremedim. Hadi Nate, defol gidelim buradan.
Pazarlık yapabilecek durumda değilsiniz. Bana yüzüğü verin, çantayı alın.
Lan sahte sahte niye alalım?
Hala çıkabiliyorken.
Adam ne diyorsa onu yap evlat. Sen bir hırsızsın.
Evet, bu çok ironik.
Çok doğru. Uy uy ay. Aha. Sıra bizde. Biliyorum biliyorum kanka. <laughs> Gel gel. Gel yan yan virajlı koptu kayışlar. Yattan aşağı. Kalk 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 kalk. Kalk. <laughs> Uf. Tiplere bak. Ya, yat lan aşağı. Ay. Aha ayı boğan geldi. <laughs> Tiplere bak.
Yakalayın.
İkinci round.
Ne var lan, ne ötüyorsun? Evet evet, hepinizi öldüreceğim. Sen ne yapıyorsun orada? Oğlum beni mi indireceksiniz lan? Ha? Elim ağrıdı lan basmaktan tuşa. Aa, elim ağrıdı oğlum. Elim koptu, yemin ederim ki elim koptu. Au. Oğlum bir adamı dövmek bu kadar zor olamaz ya. Gel döv ya. Hadi.
Hadi.
<laughs> Mahalle kavgasındaki gibi. Bir dakika kanka. <laughs> Hop. <laughs> Ayıp o. Bunu dövmemiz yok mu bir de? Evet bakın. Bunu dövmemiz yok mu arkadaşlar ya? Kaldırma lan onu oradan. <laughs> Sinirlendi. Kanka şimdi kaç, geriye doğru kaç. Uy, dövmemiz yok mu dedim, çok fena öldürdük adamı.
Biraz. Hadi.
Hep şey. Nereden çıkıyor? Tamam.
Bok gibi gör.
<laughs> Bok gibi görünüyor. Oo bak sertsiniz bakıyorum da. Sertseniz sert davranırız kardeşim. Burası temiz mi? Tamam. Tamam. Çık buradan.
Anam. Tamam hiçbir şey olmadı, tamam mı?
İşte hepsi boş.
Az önce hiçbir şey olmadı.
Evet. Bu kadar yeter. Öyle değil mi amca?
Araba geldi.
Bakın. Yere.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Görüyorum ki hala ortamda çamurla tepiniyorsun. Senin yaşındaki bir adama göre olgun bir davranış.
Tabii ama o görev.
Tamam, dikkat et. Belki erirsin falan.
<laughs>
Hala aynı olay.
Bir de ukala. Aa, kılıca bak.
Kurşunlar, kan ya da kırık kemik. Hayır. Hepsinden paçanı kurtarırsın.
Yüzüğü alması yok mu?
Ya da... Sayın Sullivan, değerli evlatlarınıza zarar vermem.
Yüzük gitti.
Ben sadece benim olurum.
Lan.
Hayır.
Geri zekalı.
Rica ederim.
Evet. Şimdi biz vurulduk. Vurulduk. Niye vurdu ki bizi ya? Cartagena, Kolombiya. Kolombiya'da bir yerde Kolombiya işte. Nereden bileyim? Ben bu oyunu oynamıştım arkadaşlar. Şimdi ben bu oyunu yani bayağı oynamıştım. Herhalde bu şimdi hani bizim oynattığımız karakter var ya arkadaşlar. İsmini bilmiyorum ben. Bizim o oynattığımız karakterin 20 yıl öncesi herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Frank çift bir şeyler diyor direkt. Evet, şimdi biz de ben direkt
Pekala. Hadi bakalım.
burası değil aradığımız. Ben biliyorum ama neyi aradığımızı, nerede olduğunu da biliyorum.
Hayır, bu da değil.
O yüzden size her şeyi göstereceğim. Bakın bu neymiş? Heh. Herhalde bunu bizim çocuk çizmiş.
Böyle bir şey işte. Ben hiç zaman kaybetmeden hemen şöyle üst kata çıkacağım. Burada yok diye biliyorum.
Belki yukarıdadır.
Aynen, belki de. Ha bu günlüymüş aynen. Ya bu yazmış işte hepsine. Aha görevli. Selamünaleyküm. Selam selam. Nasıl gidiyor işler amca, iyi mi? Tamam.
Bu ikililerden birinde olmalı.
El cierra en 15 minutos.
Bekle. İşte burada.
Burada mı? Bakalım. Aynen. Bu. Herhalde bu aynen. Çok çok büyük ihtimalle. Oo, küfür de var. Sarı dolar atmasın YouTube. Sarı dolar. Boş verin, ne biliyorum ben ya. Yeşil gömlekli bir adam. Geri çekildi. Aa bak. Niye orada duruyor? Hii, çakala bak. Gördünüz mü? Anahtarla açtı orayı. Çocuğun üstüne kalacak.
¡Ah! ¡Sí! ¡La callejera! ¡Suélteme, viejo!
Bırak beni dedi herhalde.
¡Bienvenida aquí!
Ben yapmadım, o yapıyor diyor. Adam şey yapıyor, biz atılıyoruz.
¡Quédate afuera! ¡Pendejo!
Ha yeşil gömlekli adam önde kanka.
İşte orada.
Zıpla zıpla zıpla, hızlı gidersin. Evet arkadaşlar, ben durdurmuştum öyle bir şey yapmak için. En son nereye gitti ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar buradan mı? Hiç bilmiyorum. Siper almak için bir nesnenin yakındayken yuvarlak butonuna bas. Ha, bunu yapıyormuş. Siperdeyken bir aralıkta geçiş yapmak için L çubuğunu it ve hızlıca şey butonuna bas. Aha düşüyordu. Siperdeyken de boş ver be, biliyorum zaten bunu. Tamam.
Ha, hiç fena olmaz.
Ye bakalım. Çürükmüş. Herhalde.
Evet, zaten çürük.
<laughs> Ben dedim.
Of, nereye gitti bu?
Ben de bilmiyorum be kanka. Burada değil.
O taraf sakat.
<laughs> O zaman burada. Aha önümüzde gidiyor.
Nereye gidiyor bu?
Ben de bilmiyorum be. Burası ne böyle? Lag. Bu nasıl lag? Kanka bu ne? <laughs>
Bakalım şimdi ne yapıyor? Siktir. Kilitli.
Ya çakal kilitlemiş. Ben biliyorum ne yapacağımı, merak etme. Çık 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 çık. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
İçeride ne yapıyor acaba?
Ben de bilmiyorum.
Daha iyi bir açı bulmam lazım.
Hey, sen acele etmek istemem ama biraz hızlı olabilir misin acaba? Bir bayanı bekletiyorum da gelirsin işte.
<laughs> Maymun gibi.
Aquí lo tiene.
Ha.
İşte giriş.
Teşekkür ederim. Adios amigos.
Yukarı çıkmanın başka bir yolu var.
Aşağı inemezsin kanka. Çok yüksek.
Buradan gidemem.
Abo. Atla şuraya. Çok güzel. Kanka yukarı çık kanka.
Binayı kestirmeden gidiyor. Eminim çatıdan onu rahatça görebilirim.
Ben şu an kaybettim nerede olduğunu kanka. Atla şuraya. Arkadaşlar biliyorsunuz bakın buralar gerçekte de
Arkadaşın da kim?
şey böyle çıkıntılı olduğu için buraya atlayabiliriz. Sakla samanı ölsün inekler. Nereden gidiyorduk ki? Bu taraftan mıydı? Gerçi biz o taraftan girip buradan geldik, doğru. Hatta bak şuraya girmeyi denedik. Burası tehlikeli falan demişti. Vallahi şu an ben de bilmiyorum arkadaşlar nereye gidiyorum. Buraya gidemiyoruz. Onu anladık. Buradan da gidemiyoruz. O zaman buradan.
Hop, bak o taraf sakat.
Sakın. O zaman buradan gideceğiz. Başka yolu yok. Değil mi arkadaşlar? Aynen bura bura.
Buradan da değil. Ufak bir takım küçük bir sorunlarımız oldu arkadaşlar. Heh, buradanmış. Tamam. Heh. Şuradan yukarıymış ya. Bir saat dolaştık.
Onu kaybetmesem iyi olur.
Orada tamam. Gidiyor.
Siktir. Oraya gitmesem iyi olur.
Bence de gitme oraya.
O cüzdanı bir şekilde almalıyım.
Aha, önümüzde. Tamam arkadaşlar, bulduk, çözdük.
Cüzdan orada cebinde duruyor. İşte şanslı bir
Şimdi. <laughs> Çok kolaydı. Nasıl önüne çıktı?
Suelta movejo!
Ne dedin sen bakalım?
Bırak beni.
Bırak beni!
Ha, ben de öyle düşünmüştüm.
<laughs>
Sakın kaçmaya çalışma. Evinden uzaktasın değil mi evlat?
Bana evlat deme.
Bana evlat deme.
Ailen senin için endişelenmiş olmalı.
Pek sanmıyorum.
E işte.
Anladım, uzun hikaye. Cüzdanı çok iyi açırdın.
Uzun.
Bayağı iyisin.
Arkadaşlar.
Neden bahsettiğini anlayamadım ihtiyar.
Hey, ne dediğine dikkat et. Tepkin oldukça baştan sağ ve yapacaklarını önceden belli ediyorsun.
Sen kafayı yemişsin.
Öyle mi? Bütün şehir boyunca beni takip etti. Belli ki beni kolay bir av sanmış. Ama ne yazık ki yanlış adama çarptı.
Ne?
Cüzdanı.
Ya kanka kaç sende?
İyi. Belki de polisi çağırmalıyız.
Hiç durma. Tabii orta yaşlı bir turistin arka sokaklarda gençleri neden takip ettiğini merak edecekler.
Sen oldukça cingöz bir hırsızmışsın değil mi?
Kendi başımın çaresine bakabiliyorum. Her neyse. Eminim polisler konusunda benden daha temkinlisindir.
<laughs> Arkadaşlar.
Evlat. Cüzdan.
O veriyor mu? Aa, verdi.
Bir deneyeyim dedim.
Vallahi verdi. Aa arkadaşlar. Bu olayı anlamadım şimdi ben. He.
Hiçbir şey kaçmaz.
<laughs> Cüzdandan çıkarmış anahtarı. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümümüz bu kadar olsun. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay.